Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım efendim. Doktor Cemil Tugay'ı hoş geldiniz konuşmasını seslendirmek üzere sahnemize davet ediyoruz. Hoş geldiniz başkanım.
Bu bölgenin, Küçük Menderes'in tarım geleneği çok uzun yıllara tabii ki dayanıyor. Türkiye'nin en verimli havzalarından birindeyiz. Ama Bayındır'ın çiçekçiliği ta Osmanlı dönemine dayanıyor ve o dönemden beri bütün ülkeye, ülkemize çiçek üretimi yapmış. Bayındır'da da çiçekçilik ilçenin en büyük gelir ve istihdam kaynağına sahip bir sektörüne dönüşmüş durumda. Bacasız bir sanayi gibi çalışıyor çiçekçilik ve yaklaşık beş bin kişi bu sektörde istihdam edilmiş durumda. Yılda yüz elli milyon adetten fazla süs bitkisi yetiştiriliyor. Üretilen bitkiler kooperatifler aracılığıyla hem yurt içine hem de yurt dışına pazarlanıyor. Belediyeler, oteller, site yönetimleri, peyzaj şirketleri, özel ve kamu kuruluşları Bayındır'da üretilen çiçeklerle, bu bitkilerle bezeniyor.
Bayındırlı üreticilerimizin emekleri hem kentimizin ekonomisini hem de dikildiği yerlerde şehrimizi güzelleştiriyor. Bu başarı elbette ki İzmir'in, hepimizin gururudur. İzmir Ticaret Odası ve Bayındır Belediyesi'nin girişimiyle Sanayi ve Ticaret Bakanlığı tarafından kurulan İzmir Bayındır Sera İhtisas Organize Tarım Bölgesi'nin de altyapı çalışmaları devam ediyor. Bayındır'ın her köşesi sadece çiçekçilikte değil, diğer alanlarda da bir üretim hikayesi barındırıyor. Bayındır, tarım, hayvancılık, meyve ve peyzaj ürünleri üretiminde büyük kapasiteye sahip, üretken ve çalışkan insanların kenti. Ülkemizdeki eksik tarım politikalarına rağmen üretimden vazgeçmeyen çiftçilerimiz de Bayındır'ın ülke ekonomisinde elbette çok önemli bir yeri var. İstaşıt'ı faaliyete geçirdik. yüzüncü yılda kurulmuş olan Bayındır Süt Fabrikası'nı eksiklerini gidererek yeniden üretime başlayacak şekilde çalışır hale getirdik. Süt, Süt Kutusu projesi çerçevesinde şu anda çocuklarımıza dağıtılıyor. Bugün yirmi altıncısı düzenlenen bu çiçek festivali bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sadece sekiz üreticiyle naylon çadırlarda ahşap direklerle kurulmuştu. Bugünse yüzlerce üreticiyle Türkiye'den ve dünyadan konuklarıyla bir marka festivali olarak gerçekleşiyor. Bu festivalde elbette ki neşe olacak, mutluluk olacak, müzik olacak, coşku olacak ve Bayındır'ın çiçek gibi açan yüzünü herkes görecek.
Çiçek sevgidir. Çiçek duygudur. Çiçek barış, kardeşlik, dostluk demektir. Ayrıca çiçek sevginin dilidir. Çiçek Festivalimizin şimdiden ilçemize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla tekrar selamlıyorum.
Bu güzel uğraşı ilçemizde bugünlere taşıyan emekçi dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. En büyük değerin emek olduğuna inanan bizlerin bu alanda faaliyet gösterenlere her türlü kolaylığı ve desteği sağlamamıza gerektiğine inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz bizler de. Bu güzel hatıra fotoğrafımız böylelikle kayıtı başlatmak üzere hatıra fotoğrafımızı almak için sahnemize davet ediyoruz. Sayın İzmir'imiz için ve ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz.
Abla biz sana helal olsun. Değil de kendiliğinden şeyli gidiyordu. Ne o?
Başkanım hoş geldiniz.
Ne bu? Nasılsınız? Sağ olun. Teşekkürler başkanım. Merhaba, sağ olun. Ne güzel seni görmek. İyi misin? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Seni çeksene bir başkanım da be.
İyisin mi güzel?
Efendim buradayız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz başkanım.